Polisler, yine jandarmamız, milletimizle omuz omuza mücadele etmek suretiyle bu alçaklara gerekli cevabı verdiler ve gerçekten demokrasi tarihimize, ülkemizin tarihine altın harflerle bir mücadeleyi yazdılar. Bizler de, bizlere de bu alçaklara hayır diyebilme gücü ve kuvveti verdiği için de ben de şahsen Allah'a şükrediyorum, hamd ediyorum. Sonsuz şükürlerimi burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bundan sonra da, bundan sonra da hepimizin, nefsimiz başta olmak üzere hepimizin bu tür alçaklıklara dirayetle, korkusuzca, ölürsem şehit kalırsam gazi düşüncesiyle karşı kayabilme gücünü Allah'tan niyaz ediyorum. Burada tabii milli birlik ve beraberlik duygumuz en zirveye çıktı on beş Temmuz'da arkadaşlar. Bu sıkıntılara karşı hiç tereddüt etmeden herkesin hiçbir şekilde kimsenin mesleğine, meşrebine, düşüncesine, siyasi tercihlerine bakmadan tek yumruk, tek yürek olması bu girişimin, bu uluslararası girişimin, bu gerçekten sinsi, efendim alçakça yapılan bu girişimin, uzun zamandan beri hazırlandığı anlaşılan bu girişimin bir şekilde arkadaşlarım karşı konulmasında da bu birlikteliğin büyük bir önemi var. Bunu da bilmemiz lazım. Milletimizin bu asil tavrı arkadaşlarım ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının, helal süt emmişlerin, bu milletin gerçek evlatlarının da bu konuda koydukları tavırla birlikte gerçekten ezici çoğunluğunun devlet ve millet birliğini ortaya koydu ve yıllardan beri söylediğimiz bizim kültürümüzde var olan ordu millet beraberliğini de açıkça ortaya koydu. Bu da bizim için önemli bir kazanımdı. Hatırlamak.